Sponsorum olan Kabasakal üzerinden Knight Online ve birçok kategorideki oyunlardan güvenli bir şekilde alışveriş yapabilirsiniz. Bana destek olmak için aşağıda bulunan referans numarası ile kayıt olabilir, bana destek olabilirsiniz. İyi seyirler.
Bende 3775. İsmail abi hepamı çalmasaydı bir 3850 falan alırdı.
İsmail abi yapanı çaldı da İsmail abi mevzuda yok.
İsmail abi şey yaptı ya, sattı bizi.
Şu aşivi Darkness Shadow yapsana Umut.
He, her gelenden tek yiyeyim değil mi?
Yap oğlum, ne olacak ya?
Darkness Shadow ne lan? Dur, bu mu?
6 Dex.
Kaç oldu? 3818 oldu. Gel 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 gel. Sollu gel, sollu gel, sollu gel. Bak en solda bir tane sir var. Sir okçu.
Hazır.
Geri dönüyor.
Çalış ice'lere. 80 geldi mi? At aman ne koyayım, tek yedi zaten. Kardeşim şuna bir tane 80 atın ya. Tamam öldü.
Açtım tor oraya, Z tararsın.
Tamam tamam tamam. Şu şeyi tut. Jessica Jessica. Siktir et, en solda okçu var. Okçu var. Mine mine mine.
Mine hazır.
Vur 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 vur.
Malisli mayna.
Tamam. Dindar dindar ateist.
Priest oraya. Tor attım.
Tamam tamam, Jessica Jessica. Fark etmez. Ya bas gir içlerine, üçlü beşli.
Aynen ya. Şu ya.
Biz daha ölmedik kardeşim. Nereye girdim lan ben? Kes şu boruyu da, ganimet ganimet.
V7'yi kesin.
Adam var oğlum daha.
Ice'lere ice'lere ice'lere. Ya niye manasını çekiyor?
Okçu arkandaki.
La arkamız var, arkamız. Dön dön Umut.
Geldim geldim geldim.
Aa mageleri varmış.
Oğlum adam.
Kanka en
Hacı
Torlu torlu.
sağda, en sağda okçu var, en sağda okçu var.
Hazır.
Malisli. Varsa.
Oy ne oldu ona? Tamam, arada bir tane daha okçu var Mine diye.
4507.
Gördünüz mü onu? Çalış ice'lere, adam öldü amına.
Aliyan kızını aldım dur.
Aa Sir Bejuva var.
Mert'ciğim isim verme, isim tut.
Mine hazır. Umut.
Var mı 80'in?
Oğlum bunlar beni kovalıyor ya.
Aliyan tutun.
Selamünaleyküm.
Aliyan'ı tutun. Aliyan'ın arkasına oynayın.
Aleykümselam abi.
Bir parti alayım.
Abi bir dakika.
Bir nice attım Aliyan.
Oğlum.
Şu şerifli varıyor tarasanıza.
Yine de LR at.
Kankacım neredesiniz amına?
Gidin tarayın ya.
Yanındayım ben senin.
Torlu.
Arkandaki
İkisi de iki varıyor da.
Dur şuna bir CC alayım. Veysel vurma lan.
Uf.
Oğlum gördün mü?
Ne yaptın lan ona?
Gördün mü?
<laughs> Priest'e vur parti başkanı.
Parti başkanla 80 hazır. 80 var mı? Oğlum adam öldü lan, gir şuna amına koyayım, üçlü beşli. Gel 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 gel.
Kafamdaki varıyorlar.
Tamam tamam, şaka şaka şaka. Hop şaka ulan.
V7 var. Oldu. Aha.
Nerede lan bunların asası? Bak önümüzde Lucky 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 Lucky.
neresi?
Öldü, vur. Z bas, Z bas. Eliyahu Eliyahu. Tamam, Z'ye devam et.
Nikotin.
Kodoman.
Object.
Full.
Bak en solda Kodoman var. Gördün mü?
Full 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 full.
Hazır.
Tamam, Pates Baroni.
Baron.
Koas King. Ulan var ya 70'i patlıyordu.
Kör.
Hepsi bizde tertemiz.
Araya dik, araya dik, araya dik.
Lan. Asa
Ya bu çocuk tam gerizekalı ya. Ben sıkıldım bunu kurtaran. Koas King, Koas King, Koas King.
Tara tara tara.
Bir kör.
Sık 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 sık.
Torlu bir de arası. Z tara.
80 hazır Umut.
Tamam tamam, devam et devam et. Arzu kızım, Arzu kızım.
Soldaki Priest soldaki. Mage gidiyor bir tane.
Tamam. Mage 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 mage.
Malis'te Malis'te vur vur.
Ona da malis atmazsın be. Lucifer Lucifer Lucifer.
Atarım acımam. Torlu.
Ya elini ne kaldırıyorsun ablacım, orada el mi kalkar? Alihan bana da arada heal atsana.
Yok hiçbir şey yok, devam et. Devam.
Ya Hulusi çekti beni.
Kanka.
Tamam bak en sağda Fire Splash var Mage. Tuttunuz mu? 3, 2,
Bak biri de koydum bak.
Tuttum.
1, patla.
Öldü.
Tamam kestim ben onu.
Şu okçu okçu kara maske.
Kara maske. O da öldü güzel.
Tamam Theodora.
Güzel var.
O da öldü. Yasuga.
Vurulmuyor kanka yok ya.
Simon'un kafasını da gör. Bir parti daha geldi kanka.
Kanka bunlar 3 price'lı parti.
Aleykümselam lan Berkay.
Durmayın durmayın bunlara. Kaça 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 kaça.
İsmail abi durma atacağım ben. Tamam abi.
Bunların bir tane asasları var. Bak en soldan yılanlıyor. Görüyor musun? Benim rivalim var diye görüyorum da.
Evet.
Dur ben açacağım.
Lucky.
Aynen Lucky.
Girsin içimize. Şöyle bir sen ileri doğru git. Umut gelsin sana.
Rookie çok iyi ya.
En soldan yılanlıyor kanka.
Lan 5 tane okçu şeyin arkasına geçiyorlar ya, yazık size ya.
Sonunda tuttunuz değil mi? Harbiden. Kör atacak. Neyse atmadı. Oğlum harbiden price'ımız yok lan. Manyak mısınız siz amına koyayım oraya saklamışsın.
Oğlum Rookie'ye bir K vuruyorum.
Oo bak şimdi Blink'tes hop hepimiz öldük.
BS.
Aynen.
Aha öldük orada.
Oo hepimiz öldük.
Kanka en arkada Lucky var. Gördünüz mü? En sağda. Koşuyor. Aralarında şu anda.
Tuttum kanka ben. Tuttum ben.
Tuttum.
80 var mı?
Var.
Hazır.
Patla.
Kanka kör bendeler.
Tamam ben seni tutuyorum. Tutuyorum ben seni.
Oo.
Niye ölmedi kanka?
Kanka bu şekilde olmaz ama bak.
Patladık oğlum hepimiz aynı anda, ne yapalım?
He amına koyayım patladık. O yüzden bir tane iki tane ok gitti adama. Herkes patladı.
Kanka hepimiz aynı anda patlasak yani dayanacak çare yok şu an Mega'da.
Gitti, ben 3K vurdum.
Lan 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 Blink. Ya.
<laughs> Nasıl çok manası?
Ulan ben
Patla 80'leri.
neredesiniz ya? Neyse ben sizi böyle gezdiririm biraz. Gelin.
Arkanda.
Altını dövdük ya.
Tam şunlara patlayacak mısınız? Bak Blink'e vur mesela.
Tutuyorum seni.
Ben şu aldım.
Torlu.
Blink hazır.
Torlu torlu.
Kankam yat be.
At bakayım aşağı Blink.
O da Malis'le.
Tom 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 tom.
Ice yedi, Ice yedi. Tara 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 tara.
Novartis kankam.
Dur şunun manasını çekeyim.
3-5 mana bir şeyler.
Zınk. Bınk.
Beyler gördünüz mü? Okçu asası nasıl maymun ediyor.
Çalamadım ya.
Üçlü beşliyle kaç? Kanka Ryoko'ya yalnız bu bana vurursa beni yalar.
Ha tamam. Lan vur Ryoko'ya, öldü adam ya.
Rayko'yu Bulgar'ı geberttim ben.
Yok yok şeyim ya. Fullüm, full doluyum. Aha arkamızda Bulgar.
Evet evet.
Bir anda
Malis'le. Kör yedi.
Kör. Aldım CC sana hala.
Kanka bu
Git git Bulgar'a üçlü beşe git. Üçlü beşe git. Üçlü beşe git.
Ufaldı bak bak. Çingeneye bak bak. Büyüktü lan.
Ölecek ölecek öldü.
Öldü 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 Ryoko.
Ryoko. Vur.
Ryoko'nun da manasını çektim.
Torlu.
Blink gel. Grotto.
Blink var burada.
10 etmesi lazım.
Nerede Blink var ama
Kanka o
Blink.
nerede?
Quest'te.
ah be, 75'im nereye gitti amına.
Malis'te şimdi Malis'te. Varıyor da Torlu herhalde.
Evet aşağı Blink bakayım.
Lan lan lan, kestirme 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 şeyi.
Biz keselim ya. Ah.
Hulusi
Kardeşim baya
Giant geldi.
kitledi lan.
baya uzağa kaçtın ha. En soldaki Lucky Never. Açtım onu, açtım onu.
Ondayım.
I see I see I see.
Ondayım ondayım. Vur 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 vur. 80 hazır.
At 80'li. Zaten sekmese şaşarım amına.
Oğlum 3507 lan. Umut çık bir tur.
Çık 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 çık.
Attım kürünü, durma.
Tamam tamam, sab yedim.
80 var mı Umut?
Kanka attık. Pates Baroni'ye bir şey atsana.
Attık kanka. Zır.
En sağdaki Arzu kızım, Arzu kızım. Çek manasını.
Zır.
Malis'le.
Erkek priest.
Torlu önündeki bir daha.
Ölecek lan ölecek lan.
Öldü lan, öldü lan.
Godaman dolu. Z'de.
Lan amına koyayım.
Tamam, içimize gelen Lucky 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 Lucky.
Asas asas.
Hazır hazır hazır.
Lucky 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 vur.
Ya vursana oğlum, asas mısın sen? Hazır diyor ya.
Torlu bir daha.
Öldü.
Bak solda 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 sol.
Şimdi ölecek şimdi. Şimdi güzel.
Tamam Arzu kızım, Arzu kızım.
Morieti Morieti Morieti.
Morieti tamam varıyor. Arzu kızım da öldü. Patates.
Tamam. Koas King.
Alın onu.
Nasıl ölmedi lan o?
Oh, oh, oh. I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million reasons, we got this melody.